Sevgili arkadaşlar, videoya ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Farming Simulator bölümüyle karşınızdayım. Serimizin yedinci bölümü olacak inşallah arkadaşlar. Bir önceki bölümün sonunda iplikhanemizi kurmuştuk ve iplikhane içerisine elimizde bulunan bütün yünleri yerleştirmiştik. Videodan sonra ben biraz zamanı hızlandırdım ve bütün yünler şu an görmüş olduğunuz gibi kumaşa çevrilmiş vaziyette. Yani kırk dört ton bir kumaşımız var. Gerçekten muhteşem bir rakam bu arada. Şimdi bunları ne yapacağız? Tabii ki satmayacağız arkadaşlar. Artık kıyafet üretimi için gereken son fabrikamız olan terzi dükkanı da kurduktan sonra kıyafet üretimine başlayacağız arkadaşlar inşallah. Görmüş olduğunuz gibi yüz altmış bir bin euro gibi bir paramız var. Bu bölümde tabii ki tekrardan kanolamızı hasat edeceğiz ve kanola yağına çevireceğiz. Ben dedim ya zamanı hızlandırdım diye. O süreçte zaten bir tur burayı hasat etmiştim ve çıkan mahsulü, e, zaman ilerledikçe o da kanola yağına çevirdi arkadaşlar. Şu an kanola yağı satışa hazır bir vaziyette. Dilerseniz bir de size şöyle koyunlarımızı göstereyim. Tabii ki herhangi bir şekilde çim ekecek bir alanım olmadığı için yine tarla çevresindeki çimleri biçtim arkadaşlar. Bunun neticesinde şu an besin full ve sağlıkları da gayet iyi durumda. Benim anlamadığım bir şey var ama bunlar hiçbir şekilde besin tüketmiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, e, bunlar çok fazla büyüdükleri için mi tüketmiyorlar ama hiçbir şekilde besin tüketmiyorlar. Yani ben de ellemiyorum yani. Bilmiyorum, belki gerçekten böyledir ya da şu an bir bug oluştu. Ama ben şuna bağlıyorum. E, yaz olduğu için, yaz olduğu için arkadaşlar şuradaki çimleri yiyor olabilirler. Bakın zaten şöyle yakınlaştırdığımda da göreceksiniz sanki yayılmış gibiler burada. Yani buradaki çimler azalıyor gibi geliyor bana. O yüzden, e, içerideki besinden tüketmiyor gibiler. Ama tam da emin değilim. Belki başka bir sebebi vardır. Bilen arkadaşımız varsa yorumlarda bizi aydınlatırsa gerçekten memnun olurum. Şimdi dilerseniz fazla vakit kaybetmeden hemen şu kumaşları, e, bir müsait bir alana boşaltalım. Ama ondan önce, ondan önce arkadaşlar biz biçerimizi hasata başlatalım. Şöyle hemen işçiye verdim. Bu arada hep işçiye veriyorum. Yani çünkü yapay zeka gerçekten güzel çalışıyor burada. Bütün tarlanın krokisini hemen kafasına çiziyor ve ona göre bir, e, şekil şemal alıp kendisi biçmeye başlıyor arkadaşlar. Bu, e, alanda gerçekten güzel iyileştirmeler yapmışlar. Hemen şunu bir, e, müsait bir alana boşaltayım. Daha sonrasında kanola yağlarımızı dolduracağız. Ne kadar bir kanola yağımız olmuş onu da bir görelim. Zaten hali hazırda buradaki, e, hasatı da yaptığımız takdirde orada, oradan çıkacak kanolayı Kasım ayına kadar kanola yağına çevirteceğiz. Ve bütün kanola yağlarını toplayıp arkadaşlar bir, e, iki yüz kırk bin euro gibi para yapmaya çalışacağız. Ben yapabileceğimizi düşünüyorum. Zaten video öncesinde de, e, bunun için birazcık hazırlık yaptım maddi anlamda.
O yüzden herhangi bir problem çıkacağını düşünmüyorum. İnşallah bu bölüm, e, terzi dükkanımızı da almış olacağız ve kıyafet üretimine başlayacağız dediğim gibi. Hemen size şöyle fiyatlardan bahsedeyim bir de. Evet, kıyafetler burada arkadaşlar. Bazen gerçekten gözümün önündeki şeyi bile göremeyebiliyorum. Keşke şunu favorilere ekleme gibi bir şey olsa. Yani şurada mesela bir yıldız işareti olsa işaretlesek ve sürekli onu en başta görebilsek. Ama neyse. Bunlar ufak detaylar. Ee, Nisan ayında görmüş olduğunuz gibi on bir bin euroya kadar çıkıyor arkadaşlar birim fiyatı. Gerçekten muhteşem bir rakam. Eğer dediğim gibi biz bu işi bir seriye bağlarsak bizim oyunda elde edemeyeceğimiz hiçbir şey kalmaz diye düşünüyorum. Yani o büyük traktörler, büyük biçerler, artık ne bileyim aklınıza ne geliyorsa bütün işlere girişebiliriz. Yani ben diğer taraftan tabii ki her zaman, e, olduğu gibi, hani bütün farming serilerimizde olduğu gibi büyükbaş hayvancılığa da girişeceğim. Sadece domuz yapmamayı düşünüyorum. Yani domuz sevmiyorum arkadaşlar. otuz beş bin litre bir kanola yağımız var arkadaşlar. Bunları da Kasım ayında satış yapacağız. Şu an Kasım ayında en top seviyesi. O da şöyle göstereyim. Ee, bin dokuz yüz on altı, yani iki bin diyebilirsiniz. iki bin euroya kadar fiyatı çıkıyor arkadaşlar. Gayet de güzel yani. Biz kanola yağından genel itibariyle zaten güzel bir para kazanıyoruz. Şu an sadece, e, terzi dükkanımızı da kurduğumuzda artık burada yaptığımız yatırımın da karşılığını almaya başlayacağız. Şu an zaten tek ve ana gelir kaynağımız kanola yağı. Bunu nereye boşaltacağız onu düşünüyorum. <laughs> Ya sabahtan beri dönüyorum. Türbeye döndü burası. Şuraya boşaltayım bari. Ya da boşaltmasam da olur ya. Şu an, e, bununla herhangi bir işim yok. Bu böyle durabilir. Bizim diğer traktör ha şeyde. Tamam. Keşke diğer traktörü alırken ön yükleyicili alsaymışız. Mesela çim biçerken ön yükleyici olmadığı için arkadaşlar mecburen, e, biçtiğiniz yeri iki tur biçmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü şu iki teker arası boş oluyor. Keşke ön yükleyicili alsaymışız ama, e, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Paramız ona yetti o zaman. Şimdi inşallah daha güzel paralar biriktirip daha güzel aletler alırız. Biçer nerede ya? Nereye gidiyor? Oo, daha yüzde otuz ikisi. Bayağı bir verim düştü ya. Bayağı bir verim düştü arkadaşlar. Şöyle biçerimize bakacak olursak yüzde altmış yediyi doldurdu buraya geldiğinde. Yani o baştan girdi, döndü, dolaştı, buraya geldi. yüzde altmış yedisi dolmuş. Bu rakam gerçekten düşük. Yani normalde buraya geldiğinde yüzde sekseni falan dolmuş oluyordu. Verimin çok düştüğünü söyleyebiliriz. Bunun için arkadaşlar tarlaya birazcık bakım yapmamız lazım. Cilalama yapmamız lazım. Yaparız bunları. Bir önceki şey, bir sonraki bölümde inşallah bunları hazırlamış bir vaziyette karşınızda olacağım. Şimdi isterseniz buralarda çok fazla zaman kaybetmeyelim. Ben buraları hızlandırayım arkadaşlar.
Biliyorsunuz buralar çok can sıkabiliyor. Ee, çok da zaman alıyor. Bunu size şöyle izah edebilirim. Benim, e, save dosyama hani girmeden önce bir bakayım dedim kaç saat olmuş gibisinden. Tam yetmiş sekiz saat olmuş arkadaşlar. Yani ben bu seride yedi video çektim ve yetmiş sekiz saat oynamışım. Yani bu da demek oluyor ki bölüm başına on saatlik bir oynama süremiz var. Ee, bunların hepsini zaten size tek tek göstermeye kalksam herhalde şu ana kadar yetmiş bölüm falan çekmiş olurdum. Ee, birazcık hızlandırılmış gidiyoruz. Bence böylesi daha güzel yani. Size şurada hasat, e, ederken boş boş konuşup neyi gösterebilirim mesela? Ama böyle hızlandırıyorum ki hem daha tatlı oluyor hem de siz, e, video içerisinde daha fazla şey görmüş oluyorsunuz. Bence, e, böylesi daha güzel. Bilmiyorum siz neler düşünürsünüz? Bununla ilgili fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız ben de ona göre bir aksiyon alırım. E, diğer taraftan seriye göstermiş olduğunuz ilgi alaka için gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel izlenme sayılarına ulaştık. Ben hiç tahmin etmiyordum bu kadar izleneceğimizi ama <laughs> gerçekten güzel izleniyoruz yani. Bundan dolayı hepinize tekrardan teşekkür ediyorum bu vesileyle. Şimdi isterseniz, e, burayı atlayalım. Ne zamana kadar atlayacağız? Büyük bir ihtimalle Kasım ayına kadar atlayacağız. Çünkü ben burayı biçeceğim, yani hasat edeceğim, ekeceğim ve kanola yağlarımızın en top seviyede satış, e, zamanına ulaştığımızda arkadaşlar, e, hızlandırmamız bitmiş olacak. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Dostlar şu an hasat bitti. Yeniden tarlayı ekmedim görmüş olduğunuz gibi. Bunun sebebi de verimin çok fa-, fazla düşmüş olması. Yani seksenlerle başladık. yetmiş, altmış, şu an ellilerdeyiz. Yani verim gitgide artık düşmeye başladı. Buraya ben bir, e, dip süreceğim. Daha sonrasında tekrar bir kireçleyeceğim. E, sonra şunlarla tekrar üzerinden geçip süreceğim. E, saracağım pardon. Yani birazcık bu tarla bakıma ihtiyacı var arkadaşlar. Bir bakım yapmamız şart. Yoksa bu şekilde gerçekten zarar ediyoruz yani. O kadar saçtığımız gübre parası, tohum parası, işçi parası vesaire şu an külliyen zarara doğru gidiyor. Hiç gerek yok. Ee, biz burayı bir tur boş bırakalım. Ben diğer bölümün başında arkadaşlar burayı komple sürmüş, kireçlemiş ve, e, sarılmış bir vaziyette karşınızda olurum. O ekipmanları da büyük bir ihtimalle kiralayacağım arkadaşlar. Satın almayacağım. Çünkü satın almaya kalksam elimizdeki bütün parayı oraya gömmüş olacağız. Zaten zor modda oynuyoruz. Ekonomik anlamda çok büyük, e, zorluklardan geçiyoruz. O yüzden çok fazla da, e, malzeme satın almaya bakmıyorum. Yani ilk etapta kiralamak bizim için en mantıklı olanı oluyor. Şöyle isterseniz şunu yağ fabrikamızın önüne yanaştırayım. Tamam mı? Burada dursun bu. Biz çünkü Kasım ayına kadar zamanı hızlandıracağız. Ha, bu burada durması gerekiyor ama.
He, biz o zaman bu da burada durması gerekiyor. Evin yanına şeyi götürelim. Biçeri götürelim. Tamamdır. Zamanı o zaman Kasım ayına kadar hızlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarlaya birazcık bakım yapmamız gerekiyor. Bakım yapmadığımız takdirde verim istediğimiz, e, seviyede olmayacak. Görünen o şu anda. Hayvanlar için de herhangi bir çim falan biçmedim. Bu arada görmüş olduğunuz gibi çimler olduğu yerde duruyor. Bir de bizim çim için, e, tarla alma meselesi var. O da duruyor. Vallahi para her şekilde lazım bize. Şu zamanı bir ilerleteyim de. E, Kasım ayında görüşürüz arkadaşlar. Evet, Kasım ayındayız. Şu an tekrar güneş enerjimizin sayesinde, güneş enerji panelimiz sayesinde yüz altmış bin euro paraya tekrar ulaştık arkadaşlar. Güzel, ufak ufak bize, e, para kazandırıyor. Şu fabrikamızın içerisinde bir yağ var mı ona bir bakayım. Herhangi bir şekilde bir yağ yok. Şu olanları şöyle bir yanaştıralım. Alamadım. Şöyle. Şunları da bir dolduralım arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi kırk dokuz ton, e, kanola yağımız var. Hemen bunları bir en yakın neresi var ve en yüksek fiyatlı? En yakın pazar yeri yine bizim yanımız. Gayet iyi ya. Vallahi hiç uzun yol çekmiyoruz. Ondan dolayı çok güzel oluyor. Hemen üretip yanımıza satıyoruz yani. Güzel. E, bu parayla birlikte büyük bir ihtimalle biz, e, artık fabrikamızı kurabiliyor olacağız diye düşünüyorum. Yaklaşık yüz bin euro kadar bir para gelecektir. En kötü seksen bin euro garanti var yani. O da bizim zaten fabrika paramızı çıkartıyor. Ondan sonra zaten sürekli olarak kıyafet üretimimiz devam edecek arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle biz bütün gelirimizi artık kıyafet üzerinden <laughs> sağlayacağız. Gerçekten çok güzel paralara gide-, e, gidecek gibi duruyor. Şöyle hemen satıyorum. Evet, iki yüz elli dört bin euro paramız oldu arkadaşlar. Şu an fabrikayı alabiliyor durumdayız. Hemen şunu eve götürüyorum. Fabrikamızı kuralım arkadaşlar yani. Evimize geldik. Şöyle inşaat dedik ve terzi dükkanı. Tıkla abi. Onu da hemen yanına yapacağım bu arada. Ee, bunun girdisi çıktısı ne taraf acaba? Ha, çıktısı sağ tarafta. Şey pardon. Girdi sağ tarafta, çıktı sol tarafta. Şöyle bir çevirelim. Bir çevirelim. Ee, çok fazla dip dibe olursa acaba sıkıntı olur mu? Olabilir.
Yamuk oluyormuş Allah'tan. Şöyle tepeden bir baktık yani. Şöyle olsun istiyorum. Yani direkt, e, autoloader'la girdiğimizde hani kumaşları alıp direkt buraya koyabilelim. Dediğim gibi bunun için keşke bir şey olabilse yani. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şu an terzi dükkanımızda kurmuş bulunmaktayız ve kıyafet üretimi için artık startı verebiliriz. Hemen şöyle fabrikalar menüsünden terzi dükkanı, kıyafet. Evet, dört tane kumaştan iki tane kıyafet üretiyor arkadaşlar. Şu an bizim elimizde bayağı bir kıya-, şey var, kumaş var bu arada. Bunları zaten üretmesi uzunca bir süre sürecektir diye düşünüyorum. Hemen şunları bir yüklüyorum. Komple hepsini dükkanın içerisine yerleştireceğim. Burada ne kadar vardı ya? Tam sayıyı unuttum ama kırk dört ton. Ha, kırk dört tondu doğru. Tamam, şunları bir yerleştirelim arkadaşlar. Vallahi güzel ha. Hiç olmazsa, e, şöyle bir baktığınızda arkadaşlar orada koyun yün üretiyor. Devamında yünler kumaşa çevriliyor. Kumaşlar devamında kıyafetlere dönüşüyor. Tam bir üretim zinciri. Fabrikasyon arkadaşlar sağlanmış vaziyette. Çok mu dibine ya buna yanaştırmışız ya. Öh, şunları doldur. Geri gel. Şöyle hemen şuraya yerleştir. Hoppa, çok güzel. Çok çok güzel. Bir tık daha öne alabilirmişim ya. Ama yok, gerek yok. Hiç gerek yok. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Mükemmel oldu bu. Şurada üretilen yapaları da hemen kumaş üretimi için iplikhanemizin içine koyalım. Bayağı bir yapağı üretilmiş. Bu arada bunlara hiç besin vermiyorum ya. Vallahi anlam veremediğim şekilde bunların <laughs> üretimi devam ediyor yani. Hiçbiri de, e, sağlığı falan da düşmüyor. Şimdi size orayı da göstereceğim. Yani iki aydır falan ben de kontrol etmiyorum. Belki düşmüş de olabilir ha. Bir bakalım. Sizlerle beraber göreceğiz şimdi. Hiçbir şekilde ben oraya çim falan ekip biçip getirmedim. Ee, şöyle aynen. Yani sağlıklı üre-, üreme falan iyi duruyor. Herhangi bir problem yok. Anlam veremedim. Yani en azından sağlıkları düşmesi gerekiyordu. Düşmemiş.
Her neyse. Biz çok fazla karıştırmayalım orayı. Herhalde bu kış ayında kendini belli eder. Şöyle bir bakayım bir. Herhangi bir şekilde besin tüketmişler mi? Aa evet. Besin tüketmişler arkadaşlar. Tamam tamam. Ben bu olayı anladım. Kış aylarında e, besin tüketiyorlar. Yazları tüketmiyorlar. Olay bu bence. Şimdi yapacak neyimiz var? Bizim e, kontrol edeceğimiz, yapacağımız herhangi bir şey var mı? Şu an için yok gibi. Biz ne yapacağız? Tabii ki bu kumaşların arkadaşlar kıyafet için dönüşmesini bekleyeceğiz. Onun için zamanı hızlandıralım. Şu an yapacağımız başka da bir şey yok. Hemen zamanı hızlandırıyorum arkadaşlar. Ne zamana kadar hızlandıralım? Onu da bir size aktarayım. Mesela kıyafet satışı en fazla ne zaman oluyormuş? Satmayacağız da. Yani şu an için satmayacağız da onun bir bakayım yani. Nisan ayına kadar zamanı hızlandırabiliriz. O halde hiç vakit kaybetmeden zamanı hızlandırıyorum ama öncelikle bir şunu tekrar bir kontrol edeyim. Aktif mi değil mi? Aktif değilmiş. Allah'tan e, kontrol etmişiz arkadaşlar. Bunu nasıl aktif hale getireceğiz? Durum, önceki menü, sonraki menü falan diyor. Çıkış modunu değiştir. Etkinleştir. Ha, şu an tamam oldu. Çıkış modunu değiştir dediğinde ne oluyor? Onu tam çözemedim. Vallahi basıyorum, herhangi bir şey de olmuyor. Ama şu an e, üretim devam ediyor arkadaşlar. Biz zamanı hızlandıralım. Neyse onu öğreniriz. Dostlar şu an Nisan ayındayız ve kıyafetin e, en top seviyesi bu zamanlar. Şimdi müsaadenizle fabrikamızı bir kontrol edelim. <laughs> Ananı avradını. Kumaş komple bitmiş. kırk yedi kırk sekiz ton kumaş arkadaşlar. Komple bitmiş. Kasım ayından Nisan ayına kadar hepsini bitirmiş. Ve bunun sonucunda da on beş bin beş yüz litre, litre dediğine bakmayın, onun ton yani. on beş buçuk ton arkadaşlar kıyafet üretmiş. Hemen oraya gidelim. Şu kıyafetleri bir dolduralım. Zaten en top seviyesi ve elimizdeki tüm kumaşları da çevirdiğine göre satışta yapabiliriz yani. Videomuzun başlığı da zaten bu olur büyük bir ihtimalle. Hemen dolduruyorum şöyle. sekiz bin burada var. yedi bin daha çıkaracak. Yok. Dış, dışarıdaki hariçmiş içeride depolanan on beş buçuk ton. Öyle mi anladım ben? Yanlış mı anladım? Bir bakayım. İçeride var daha. Çıkaracak dışarıya.
Evet evet bayağı üretmiş. Yani totalde şu an yirmi üç ton kıyafet var arkadaşlar. <laughs> Hadi gidip satalım. Nereye satabiliyoruz peki bunu? Hiç bakmadım ona. Kıyafetler. Pazara bakar mısınız? on bir bin yüz yetmiş dörde alıyor. Ve orası bizim yanımızda yani muhteşem bir lokasyondayız. Hemen götürüp satıyorum. Şu an gelecek parayı hayal ediyorum ve düşündükçe kafayı yiyorum ya. O kadar, e, süredir yaptığımız yatırımın karşılığını şimdi alacağız arkadaşlar. Kıyafetler gerçekten muhteşem bir para getirecek bize. Bu arada tam giderken aklıma geldi. Allah'tan aklıma geldi. Video kapağı için S S almayı unuttum. Tekrar döndüm, aldım geldim arkadaşlar. Şimdi satışımızı yapıyorum. Hazır mısınız? Kazanacağımız parayı görmek için sabırsızlanıyorum. Ha, şöyle tam net girelim de tekte satsın. Şöyle olursa tam alır gibi hepsini. Of, iki yüz elli yedi bin euro para kazandık arkadaşlar kıyafetlerden. <laughs> Abo. Paraya bakar mısınız? Paraya bakar mısınız? Muhteşem bir para var şu an bizde. Bununla ne yapacağız? Vallahi hiç düşünmedim ya. Bu kadar bir para kazanacağımızı da düşünmemiştim de. Neyse bir şeylerde kullanırız herhalde ya. Ananı avradına çok güzel para kazandık ya. Ya ben bunun bu kadar kazandıracağını düşünmemiştim ya. En başta hani ne bileyim bir yüz bin euro falan alırız diye düşünmüştüm ama yani biriktirdiğimiz kumaş demek ki çok fazlaydı yani. Benim gözüme o kadar da fazla gelmemişti de. Yani tamam fazlaydı ama o kadar değildi yani sanki. iki yüz elli yedi, yani iki yüz yetmiş bin euro bir para oldu şu an bizde. Ne yapacağımı şaşırdım yani. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bu parayı güzel değerlendirmek lazım. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, ne yapacağım konusunda her an, e, en ufak bir fikrim yok. Ben her zaman şey almak istiyordum. Ee, mimzer almak istiyordum. Hani iki tane traktörümüz var ya, iki tane mimzerimiz olsun. Çift taraflı abi hızlıca, e, ekim işlemini bitiririz diye. Yani onu da yapabiliriz. Bir yandan şunu da düşünüyorum. Ee, biz bir tane tarla alma gibi bir hedefimiz vardı bu çim işleri için. Şuradaki tarlayı da alabiliriz. Hatta her ikisini aynı anda bile yapabiliriz yani. Öyle bir paramız var şu an. Valla bu parayı harcamayalım bence. Bu parayı harcamayalım. Tamam mı? Şöyle oyunu da kaydedeyim ben arkadaşlar.
Bu parayı bir sonraki bölümde neler yapalım? Bununla alakalı yorumlarda yazın. Tamam mı? Bu parayı sizin fikirleriniz doğrultusunda harcayalım. Yani absürt saçma sapan fikirler değil de yani böyle gerçekten seriyi izleyip takip eden seyircilerimizin yapacağı, e, yorumlardan seçeceğim bir tanesinin söylediğini yapalım arkadaşlar. Bence böyle. Yani güzel bir para kazandık. Birkaç bölümdür bunun için çalışıyoruz. Güzel bir para kazandık. Bir sonraki bölümde bu paranın nerede kullanılacağı ile alakalı yorumlarda fikir belirtin. En beğendiğimiz yorumu, fikri, e, burada bir sonraki bölüm uygulayacağız arkadaşlar. Yani bu videonun aslında, e, amacına ulaştığını düşünüyorum. Ve çok fazla da ilerletmek gibi niyetim yok. Hatta bizim kanolalar da bayağı üretilmiş ya, kanola yağı. Ne kadar kanola yağı var? üç bin kadar içeride var. Dışarıda da, e, dört, sekiz, on iki var. on beş ton kadar da kanola yağı var. İplikhanemizde yün güzel var. Yani gayet iyi ya, gayet iyi. Çok güzel arkadaşlar. Şu an her şey tıkırında gidiyor. Aslında şey de yapabiliriz. Ee, inşaat menüsüne gel abi. Neredeydi bu seralar? Ya bir sera şeyi de kurabiliriz yani. Çiftliği de kurabiliriz. Yani şöyle dört beş tane atsak bam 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 bam. Bunlar sürekli olarak bize para getirir zaten. Ha, önce şu, şu peyzaj işini bir halledeyim arkadaşlar. Boyama. Tamam mı? Biliyorsunuz ben bunlara çok takıyorum. Şurayı komple bir boyayayım yani. Tek renk olsun. Şeylerin, koyunların yerini boyamayalım. Onlar yazın orada yayılıyorlarmış bak. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Kış için o zaman biz sürekli elimizde, Allah kahretsin. Bak gittik yine tarlanın bir kısmını şey yaptık. Neyse onu ben düzeltirim arkadaşlar. C T R L Z yapınca geri alıyor mu? Almıyor. <laughs> Çoğu oyunda öyle ya. C T R L Z'ye basıyorsun. Bir önceki hamleni geri alıyor. Neyse. O zaman bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Amacına ulaştı diye düşünüyorum videonun. Bir sonraki bölümde neler yapacağız? Tabii ki bir sonraki bölümde her zaman olduğu gibi tarlamız hazır bir vaziyette sizleri karşılayacak. Daha sonrasında artık oynayışıma bağlı, vakitime bağlı. Yani bir vakit bulabilirsem ben buraları full bir şekilde sizlerle karşılarım zaten. Yani örnek veriyorum. E, iplikhanemizde full yün, işte, e, full kumaş dolu terzi, e, full ağzına kadar dolu kanola, e, hasat edilmiş bir vaziyette sizlerle sizleri karşılamayı düşünüyorum. O zaman bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Video süresi de çok fazla uzun olmasın. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.